dokuz bin yıl öncesine bir yolculuk yaparak Çatalhöyük'teki ilk yerleşimin gözlendiği milattan önce yedi bin dört yüzlü yıllarına geri gidelim. Bu dönemde yerleşim havanın nemli ve yağışlı olduğu sulak bir arazi üzerinde bulunuyordu. İçlerinde balık, su kuşları ve onların yumurtalarının bulunduğu oldukça geniş kaynaklara erişim mümkündü. Kuru olan alanlar tarım alanları olarak kullanılıyor ve ovada yabani hayvanlar sürüler halinde dolaşıyordu. Sürekli bir değişim geçiren bir sosyal bir toplum olan Çatalhöyük'te milattan önce altı bin beş yüz yılında radikal değişimler gözlemlemekteyiz. Daha iyi bir verimle çalışan pişirme kaplarının geliştirilmesi başka aktiviteler için zaman yaratmıştı. Evcil büyükbaş hayvan ve süt hayatın bir parçası olmuş ve ev sayısında ve nüfusta bir artış gözlenmişti. Gömütler ve ritüelsel davranışların daha kapsamlı hale gelmişti. Tam olarak bu döneme ait yapılarda Çatalhöyük'ün ününe ün katan figüratif objeler ve duvar resimleri gibi dekoratif unsurları görmeye başlıyoruz. Burada en kalabalık olduğu dönemde üç bin beş yüz sekiz bin kişinin yaşayıp, çalışıp öldüğünü biliyoruz. Daha sonraki dönemlerde Çatalhöyük'ün Doğu Höyük olarak adlandırdığımız bölümünde yaşayan yerleşik halkın, Konya Ovası'nda büyüyen çok farklı kasabalara dağılmaya başlamıştır. Bunlardan biri de Doğu Höyük'ün yakınlarında yer alan Batı Höyük olmuştur. Yaklaşık bin yıl kadar daha Çatalhöyük ve yakınlarındaki yerleşimlerin Doğu Höyük'ü gömü yeri olarak ve çok farklı amaçlarla kullandıklarını gözlemlemekteyiz. Bu bize Doğu Höyük'ün civarında önemli bir yere sahip olduğunu göstermektedir. Çatalhöyük'ü en güzel tanımlayan niteliklerinden bir tanesi, yerleşik halkın evlerini kademeli ve devamlı olarak inşa etmeleridir. Bu evler fiziki, sosyal ve dini öğeler başta olmak üzere hayatlarının her yönü için oldukça önemlidir. Çatalhöyük'teki evler kabaca dikdörtgensel ve aralarında sokak barındırmayacak kadar birbirine oldukça yakın bir şekilde inşa edilmiştir. Çatıların etrafında gezinen insanlar, evlerine girişlerini ise tahta bir merdiven yardımıyla tavandan açılan bir delikten yapıyorlardı. Çatalhöyük'te bulunan evlerin hepsi farklı boyutlarda ve şekillerde olsa da genel olarak ortak bir yerleşim planına sahiptirler. Merkez odaların hepsinde, insanların yemek pişirmek gibi ev ile ilgili işlerini gördüğü merdiven altında bir ocak bulunuyordu.
Odaların içerisindeki nispeten daha yüksek olan platformlar ise uyumak ve diğer evsel aktiviteler için kullanılmaktaydı. Bu platformların altlarına ise ölen kişilerinin bedenlerini gömüyorlardı. Yan odalar ise merkez odaya bağlı olmalarının yanında önemli depolama alanları olarak kullanılıyordu. Tıpkı günümüzde olduğu gibi, geçmişte de insanlar evlerini süslemeye özen gösteriyordu. Çatalhöyük evlerinde de beyaz sıvalı duvarlar ve zeminler üzerinde avlanma sahnelerini ve geometrik desenleri barındıran detaylı ve incelikli resimler bulunuyordu. Kanıtlar gösteriyor ki, ıslak kil karışımları ya lata arasında direkt olarak duvara yapıştırılıyor ya da harç ve güneşte kurutulmuş tuğla kullanılarak yapılandırılıyordu. Günümüzde yerel bölgede de benzer yapım metotlarını gördüğümüz için bu geleneğin geçmişten günümüze kadar sürmekte olduğunu söyleyebiliriz. Bunlara ek olarak, merkez odaya monte edilen ahşap direklerin evin içerisinde bölmeler yaratmanın yanında inşaatı daha güçlü hale getirmek için kullanıldığı söylenebilir. İnsanlar evlerinin bakımı ile çok iyi ilgilenmişti ve titiz planlama inşa etme sürecinin en önemli parçalarından biriydi. Evlerin sürekli olarak doldurulduğunu, sık sık yandığını ve sit alanı içerisinde yeniden inşa edildiğini biliyoruz. Sonuç olarak da bugün alanda gördüğümüz höyük meydana gelmiş bulunuyor. Çatalhöyük'te günlük yaşam, hem yerleşkenin içerisinde hem de etrafını çevreleyen alanlarda geçmekteydi. Genellikle aynı beslenme alışkanlıklarına sahip olduklarının saptandığı iskelet analizlerinin de gösterdiği üzere kadınlar ve erkekler oldukça benzer hayatlar sürmekteydi. Kadınların doğum sırasında ölme riski gibi bebeklerin ölüm oranı da oldukça yüksekti. Fakat genellikle sağlıklı ve etkin bir hayat sürüyorlardı. Balık ve biftek gibi hayvan ürünlerinin yanında arpa ve buğday gibi bitkileri de içeren çeşitli bir beslenme yelpazesi vardı. En dikkat çekici şeylerden biri ise, öldükten sonra insanları evlerin zeminlerinin altına gömüyor olmalarıydı. Ölü bedenler genellikle sıkı bir şekilde bükülür ve çok az ya da hiç eşya olmadan basit bir mezarın içerisine yerleştirilirdi. Söz konusu dönemde yaşayan insanlar, seramik materyallerinin yanında işlenmiş obsidyen ve kemikten aletler de yapıyordu. Obsidyenleri ve kemikleri sadece yaşamlarını sürdürmek için değil, aynı zamanda kil heykelcikler gibi ilginç objeler yaratmak için de kullanıyorlardı.
Aletlerin birçoğu çok güzel bir şekilde tasarlanmıştı. Obsidiyen, Kapadokya'dan ve Doğu Anadolu'dan sağlanmıştı ve hatta bazı tüccarlar sepet ve kabuklar için Kızıldeniz'e kadar gitmişlerdi. Bu insanlar sanata ve estetiğe önem veren insanlardı. Şaşırtıcı bir şekilde, böylesine büyük bir yerleşke için yemek, aletler ve diğer kaynaklar tüm halk tarafından eşit bir şekilde paylaşılıyordu. Çatalhöyük'teki ritüel aktiviteler ise avlanma, ölüm ve hayvanlar etrafında dönmekteydi. Yabani öküzlere ziyafetler için ihtiyaç vardı. Leoparlar ve ayılar ise muhtemelen özel bir anlam taşıyordu. Günümüzde birçok insan, bulunan birçok sayıdaki dişi heykelciklerine dayanarak ana tanrıçaya tapıldığına inanıyor. Fakat yakın tarihte yapılan veri yorumlamaları da gösteriyor ki, daha fazla olmasa da dişi heykelcikler kadar erkek heykelcikler de oldukça yaygın. Her türlü eşitliğin Çatalhöyük'ün insanları için en önemli unsurlardan biri olduğu açıkça görülüyor. Çatalhöyük'ün Batı Höyük kazıları Doğu Höyük'ten daha sonra başladı ve Doğu Höyük'ün terk edilmesinden çok sonra da devam etti. İki höyük arasındaki alan günümüzde tarlalardan oluşuyor ama arkeologlar bu alanın bir zamanlar Çarşamba Nehri'nin yatağı olabileceğini düşünüyor. Bu höyük genel olarak boyalı çömlek yapımına ilk defa rastlanan erken Kalkolitik dönemiyle bağdaştırılıyor. Mevcut bilgiler, höyüğün milattan önce beş bin dokuz yüz beş bin altı yüz tarihleri arasında yerleşim yeri olarak kullanıldığını gösteriyor. Çatalhöyük, geç Neolitik'i erken Kalkolitik'e bağlaması açısından da özel bir anlam ifade etmektedir. Batı Höyük'ün oluşturulma sebepleri tam olarak bilinmiyor. Hipotezlerden bir tanesi, Çarşamba Nehri'nin yatağını değiştirmesiyle insanların suya daha yakın ya da daha uzak olabilmek için yer değiştirmiş olduğunu savunuyor. Doğu ve Batı Höyük arasında, kültürel değişikliklerle birlikte kademeli olarak bir dönüşümün gerçekleştiği söylenebilir. Evlerin altında gömütlere, duvar boyamalarına ve terk edilen evlerin doldurulmasına dair hiçbir kanıt bulunamadığı düşünülürse, bu değişiklikler en çok binalarda göze çarpıyor. Çömlekçilik de özenli ve estetik bir şekilde dekore edilen çömleklerin varlığı ile değişmiştir. Bu durumun, eve gelen misafirleri etkileyici servis kapları ile hoş tutma amacı sayesinde oluştuğu söylenebilir.
Hayvanlardan sadece sığırın daha az tüketildiği ve boynuz ya da diğer kemik döşemelerine rastlanmadığı gözüküyor. Bunlar iki höyük arasındaki kültürel değişikliklerden sadece birkaçı olarak dikkat çekiyor. Bu değişikliklerin gerçekleşmesinin ve en başta insanların Batı Höyük'e yerleşmesinin sebepleri hala yoruma açık duruyor. Bu büyüleyici alandaki araştırmalar gelecekte de devam edecek.